Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft Survival'la başlıyoruz ama bu farklı bir survival. Ee, bu demode survival gibi bir şey yani. Ya demode survival şöyle yani. Ee, böyle hmm, herhangi bir gizli yerlerde böyle köyler falan var. Ve bir yerlere saklamış diamondlar var. Biz şimdi köyleri bularak diamond kazanmaya çalışacağız. Şimdi hemen zıplayalım şöyle. Şimdi durum çok kötü. Diyemiyoruz. Şöyle gidelim. Hmm. Hiç köy mü yok mudur ya burada? Ha? Yok mudur, var mıdır? Siz biliyorsunuzdur. Ha, şöyle gidelim mesela. Arkadaş buraya bir şey yapmış ama ben anlayamadım bunu ya. Ne yaptıysa. Neyse. Koş. Koş yavrum. Koş. Haydi. Canımız da az. Canımız. Bakın mesela bir köy çıktı karşımıza. Hemen gidelim bu köyü silip süpürelim. Burada yaşamaya başlayabiliriz. Ya da buraya geliştirebiliriz. Helikopter pisti falan yapabiliriz. Yok la, zengin bir köye benziyor la bura. Bunun kapısı yok mu? Ha tamam, kapısı buradaymış. Gençler, kapı böyle açılır. Evet, işte kapı diyen ilk insan ilk insanıdır. Neymiş buralar? Buralar neymiş? Buralar herhalde Selamera. Burası çay bahçesi. Buralar ne? Bu seyir tepesi mi? Erzurum'da var bundan. Erzurum'da var bundan. Bu neymiş? Kira her gün yirmi diamond satın al. Her, her gün yirmi diamond block satılık demiş. Burada ahır mahır var. Beyler ben burayı silip süpüreceğim. Aha, bura muhtarın evi lan. Bu zengin herhalde. Oo, adam zengin. Ya map'in yapımcısı da çok abartmış yani. Oh oh, bir de yukarı çıkalım. Tabi muhtara yakışır bir şekilde bir yer yapmış adam. Neyse arkadaşlar, ben hepsini almayacağım yoksa hileye girer yani. Aşırı şey yap koymuş. İki stek şunlardan alalım. Her şeyden iki stek. Bundan iki steğe gerek yok. Bundan bir stek. Bundan bir stek. Şundan bir stek. Hatta bundan iki stek. Çok şey almak istemiyorum. Çünkü çok acayip hileye girer. Bundan da iki stek. Bunların her birinden birer stek. Zümrüt almayacağım arkadaşlar. Aşırı abartmış arkadaş ya. Uf. Allah belanı versin. Map'in yapımcısı. Ağzına potoflayayım ben seni. Bir şapkayı bir de ayakkabıyı alacağım. Bir de şu kömürleri alacağım.
Müzik de güzelmiş ha. Ya iki tane ip ver. Şimdi evet, ben kendime kendi yerimi kendim yapacağım. Muhtar Yiğit Yüce. Ha benim ismim de. Yiğit benim ismim de. Çözemedim yani. Neden böyle bir şey yapmış? Karşısında da bir tane köy var. Buranın ismi neymiş? Söğütlü Söğütlü. Söğütlü köyüymüş arkadaşlar. Ee, hiçbir halt yapamıyoruz. Ben şuraya geleceğim. Ağaç mağaç var mı burada? Of, hiçbir şey yok mu ya? Hiç ağaç kesesim yok yani. Neyse arkadaşlar, keseceğiz, yapacak bir şey yok. Yiyelim şunu. Oğlum sanki ses çıkıyor. Neyse biz şimdi şu eve sahiplenelim. Blok yok, blok. Blok. Oha, çok çabuk kırıldı lan. Evet. Bu sıradan bir ev. Buna oturabiliriz belki günlüğüne. Ağaç yok abi ya. bir, iki, üç. Bir. Ya. Hadi kır kır hadi hadi. Çok yavaş kırıyorum. Bir, iki. Adam çok abartmış. Şarkıyı dinleyin beyler. Böyle ince bir ses olsun. Şimdi odunumuzu elimize alalım. Buradan çevirelim bu odunu. Bir tane çalışma masası yeter bize bence. Yer kaplamasın. O yüzden şöyle alacağım. Tamamdır. Şuraya chest koyduk. Şuraya yatağı attık mı tamam. Klasik bir ev. Şimdi ben hemen kendime bir tane balta yaparsam iş bitti. Tamamdır. Haydi bakalım. Hemen zırh yapmayacağım. Evet, kıralım ağaçları. İlk bölüm sıkıcı olabilir çünkü daha yeni işleri toparlıyoruz. Karşısındaki oyun Allah.
Bu kadar yeter şimdi. Hemen şuradan şey yapalım. Zaten hemen buradan gideceğim arkadaşlar. Burası değildi la bizim ev. Ah, ben yerin altına yapacağım evimi ya. Bir tane chest yapak ya. Neyse şunu alalım. Biz artık gidelim buradan değil mi? Yani gidelim. Burada yapacak bir işim yok benim. Sadece şu odunları kırmak istiyorum. Ah, kırıyorduk orayı bak. Evet, kıralım ağaçları. Diamond'ım var ama arkadaşlar. Bir tane diamond bulana kadar o diamondların hiçbirini kullanmayacağım. Bir tane diamond bulana kadar o diamondların hiçbirini kullanmayacağım. Öyle dursun. Demirleri kullanacağım. Mesela bakın. Altı falan almışım ben. Bu arkadaş çok aşırı abartmış. Bu kadar abartmaya gerek yok yani. Of, gece oldu ya. Eh. Bir gün konaklayacağım ya. Mecburum. Muhtarın evinde bir gün konaklasam bana kızmaz herhalde. Ya örümcek mi var ya? Neyse uyuyalım. Allah'ım sabah olsun. Allah'ım sabah olsun. Tamam uyandım. Evet, zombiler var. Allah belanı versin. Bağırma bağırma. Lanet olsun. Heh, şöyle ya. Evet gidiyoruz. İlk önce bir evimizi yapalım şöyle. Dandirik dandirik bir tane ev yapalım. Yerin altına şöyle ben şuraya şuradan yerin altına Allahu Ekber.
Evimizin tam oldu mu? Evet, muhteşem. Evimiz şöyle ilerlesin. Abi be, bir bitmedi. Tamam, böyle idarelik bir evimiz var. Of, yine o köye gitmem gerekiyor. Bırakalım buraya eşyaları. Şunları bırakalım. Evet, kapı çaldı, ben bakmayacağım. Evde dünyanın insanı var. Onlar baksın. Video kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Tamam. on beşte bitiririz. Yok la, çok olmuş. Neyse arkadaşlar, on dakikadan fazla olmayacaktı. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.